Bugün Demirdöküm Nitron f10 hatasına geldik. F10 hatası su bitme hatasıdır. Bakın şu anda basıncımız 0.00. Şimdi su verme işlemini yapacağız. Bakın şu alttaki siyah vanamızı şu şekilde saat yönüne doğru çeviriyoruz. Su basıncımız 1.5 olana kadar bu işleme devam edecek. Çok aşırı şekilde açmayın. Aynı şekilde dolup su taşması yaparak dışarıya ventilini bozarak su taşması yapabilir. Evet, maksimum 2'ye kadar vermeniz lazım. Şu anda 1.5'a sabitledim. Maksimum 2'ye kadar verin. Eğer çok fazla verirseniz dediğim gibi tahliye vanasından, şuradaki tahliye vanasından dışarıya su atar. Yani maksimum 2'ye kadar, daha fazla çok fazla vermenize.
Çıkar çıkmaz.
Evet.
İşte Murat'ım o dedi, Murat kilitleniyor bazen, o vana sertleşiyor, takılıyor. Ondan su alır yani, başka çok su vermiyorum.
Tamam, bu şekilde su basıncımızı normal ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi f10 hatası gitti. Sizin de Demirdöküm Nitron kombinizde bu şekilde hata varsa suyu bitmiştir. F10 hatası.